Planlıdır. Bakın şimdi bir hadis-i şerif okuyacağım. Efendimiz Aleyhisselam'ın Cuma hutbesinde sahabenin nasıl dua istediğine dair. Allah'ın gücünü çok iyi anlayın. Biz Allah'ın yardımını istiyoruz. Onun yardımı uzakta mı yakında mı? Allah için bir şeyleri yapmak ne kadar kolay ne kadar zor. Hadis-i şerif getirdim. Ayeti daha iyi anlamak için kime müracaat ediyoruz? Muhammed Aleyhisselam'a. Ona müracaat etmeden bu Kur'an'ı kim anladığını söylüyorsa vallahi yalan söylüyor. Yalancı. Peygambere ihtiyaç olmasaydı Allah 124 bin tane peygamber göndermezdi. Şimdi Enes radıyallahu anh anlatıyor. İnsanlar kıtlığa maruz kaldılar. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir cuma günü hutbe verirken bir bedevi kalktı. Hutbe esnasında konuşmak İslamiyet'e uygun değildir. Fakat bedevi çölde yaşayan bir Müslüman demektir. Sohbetlerde fazla bulunamadığı için cahil. Kalktı ayağa Peygamberimiz Aleyhisselam cuma hutbesi verirken Resulullah'a bir şey söyledi sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Allah Resulü, malımız helak oldu. Bütün işlerimiz kaldı. Bizim için Allah'a dua ediver dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini kaldırdı. Biz gökte bir bulut göremiyorduk. Şimdi neden malımız helak oldu diyor. Tarlaya ekin ekmiş, yağmur yok. Kıtlık var. Medine'de kıtlık olduğu dönemler var. Hutbedeyken Muhammed Aleyhisselam, Cuma çok kıymetli bir an. Efendimiz Aleyhisselam'dan dua istiyor. Kıtlık var, her şeyimiz mahvolacak diyor. Bize bir dua et ey Allah'ın peygamberi. Bakın mucize ne demektir? Allah bir peygamberi yüceltmek istediği zaman nasıl mucize veriyor? Hadisi çok iyi anlayın. Biz diyor başımızı göğe kaldırdık. Mescidin üzeri açık. Sahabeler başını göğe kaldırıyor, güneş, günlük güneşlik. Ya bulut yok. Yağmurun alameti nedir? Önce bulutun gelmesi lazım. Bulut falan yok. Biz gökte hiçbir bulut görmedik. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki daha ellerini geri çekmeden semada dağlar gibi bulutlar peydah oldu. Muhammed Aleyhisselam ellerini kaldırıyor. Allah'ım bu ümmete, bu Müslümanlara yağmur gönder. Dua bu. Bakın tek dua. Bir tek bulut yok. Daha ellerini indirmeden hemen bulutlar göğü kaplıyor ve peşinden yağmur yağmaya başlıyor. <clears throat> Dağlar gibi bulutlar semada peydah oldu. Derken daha minberden inmemişti bile ki sakalından yağmur damlaları dökülmeye başladı. Yağmur geliyor saçlarına, sakallarına. Damlalar da sakallarından dökülmeye başlıyor. O gün ertesi güne kadar yağmur yağdı. Daha sonraki günde de yağdı. Onu takip eden günde de yağdı. Hatta diğer cumaya gelinceye kadar yağış devam etti. Bir hafta boyunca kıtlık olan Medine'de yağış devam ediyor. Öyle ki o bedevi veya bir başkası diğer cumada ayağa kalkıp şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, binalarımız yağmurdan yıkıldı. Mallarımız suda boğuldu. Bizim için Allah'a dua ediver, artık yağmur kesilsin dedi.
Bakın bir peygamber yağmur yağsın diye dua ediyor ve bir hafta boyunca Medine gibi bir yerde yağmur yağması çok anormal bir durumdur. Mekke, Medine sıcaklığın çok fazla olduğu yerlerdir. Ocak'ta gittim ben oraya. Hem Umre'de hem hacda. Ocak ayında gittim. Buz. İstanbul buz. Mekke'ye bir gidiyorsun 35 derece. Kısa kollu gömlekler falan. Çok sıcak. Müthiş bir ter oluşuyor. Orada yağmur yağmasına bir kere Umre'deyken şahit oldum. Anormal bir yağmur yağdı. Birkaç saat içinde hemen kesildi. Yollar full su oldu. Kabe'nin içi suyla doldu. Dizlerimize kadar sular doldu. Onu gördük elhamdülillah. Bunu yaşadık. Bir hafta boyunca Medine'de sadece bir peygamberin duasıyla yağmur yağıyor. Öyle ki artık rahmet afete dönüşüyor. Sahabi de ayağa kalkıyor, diyor ki bir kere daha dua et, Allah Teala yağmuru kessin. Ey Allah Resulü. Bu bize fazla geldi. Muhammed Aleyhisselam bir kere daha elleri kaldırıyor yine Cuma hutbesinde. Allah'ım etrafımıza yağdır, üzerimize olmasın diye dua etti. Eliyle bulutlara doğru hangi istikametteki buluta işaret ettiyse bulutlar orada açıldı. Bütün Medine buluttan temizlendi. Bak şimdi ellerini açıyor ve diyor ki Allah'ım etrafımıza yağdır, üzerimize yağdırma. Etrafımıza yağdığı zaman o su yerin altından bile olsa toprağı besler, biz de zarar görmemiş oluruz demektir. Peşinden de ne yapıyor? Eliyle işaret yapıyor. O buluta işaret yapıyor, bulut gidiyor. Bu buluta işaret yapıyor, bulut gidiyor. Bunu olaya şahit olan sahabiler hadis-i şerifte rivayet ediyorlar, bize naklediyorlar kardeşler. Peki bu nasıl oldu? Bunu peygamber mi yaptı? Hayır kardeşler. İşi yapan her zaman Allah Teala'dır. Peygamber ya da bir veli ya da bir alim ya da bir Müslüman kul bir dua ettiği zaman işi yapan Allah Teala'dır. Allah'a o işi yapması için ricada, istekte bulunuyor o kul. Allah Teala da duasını kabul ederse hemen o işi yerine getiriyor. Hristiyanlık inancında Allah meşgul olan bir tanrıdır. Meşgul. Bazı meşguliyetleri olduğu zaman bazılarının işlerini yapamaz. Öyle bir ilah Hristiyanlık akidesinde. Birçok Hristiyanın duasının kabul olmamasının sebebi nedir? Papazları şöyle der. Tanrı başka işlerle, daha önemli şeylerle meşgul olduğu için senin duana kulak veremiyor. Meşgul. İslam akidesinde nedir? İslam akidesinde Allah aynı anda 100.000 insanın canını alır. Allah aynı anda 100.000 tane bebeğe can verir, dünyaya getirir. Ölüden diriyi çıkartır, diriden ölüyü çıkartır. Aynı anda milyon tane adamın duasını işitir. Aynı anda milyon tane adama lanet okur, helak eder. Allah aynı anda birçok işi yapar. Bu İslam akidesidir. Hristiyanlık akidesi ise önemli bazı şeyler yaptığı zaman bazı şeyleri gözden kaçırabilir. Kısıtlı bir Allah, insana benzetilen bir Allah. Tıpkı Vehhabilik akidesindeki gibi. İnsana benzetilen kısıtlı bir ilah. Haşa ve kella. İslam inancında böyle bir Allah yoktur.